Refleks hareketleri neden normal hareketlerden daha hızlıdır? Yanlışlıkla bir mumun alevine dokunduğunuzu hayal edin. Parmaklarınızdaki duyu nöronları ısıyı algılar ve bunun sonucunda gelen sinyal omuriliğe kadar gider. Bu daha sonra kolunuzdaki kasa bağlı motor nörona iletilir ve daha sonra kasılarak elinizi alevden uzaklaştırır. Refleksler normal tepkilerimizden daha hızlıdır. Çünkü refleks eylemleri farklı bir nöral yol kullanır. Normal hareketin aksine çoğu refleks beyni atlayarak yalnızca omurilikten sinyal alır. Reflekslerimiz olmasaydı ısı sinyali elinizden beynin duysal bölgelerine, oradan da motor bölgelerine taşınırdı. Buradan sinyal kola gitmiş ve kolu bilinçli olarak sıcak nesneden uzaklaştırmamıza yardımcı olurdu. Bu tür bir devre bir refleksin arkından çok daha uzundur. Bu nedenle elinizi sıcak bir nesneden bilinçli olarak uzaklaştırmanız uzun zaman alır. Böyle bir gecikme elinizi yakmanıza neden olur. Tehlikeyle karşı karşıya kaldığınızda her milisaniye önemlidir. Refleks arkı normal hareketin aksine elinizin sıcak nesneden hızlı bir şekilde çekilmesini ve sinyalin beyninize ulaşmasını gerektirmeyen çok daha kısa bir devre ile otomatik olarak gerçekleştirir.